Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Ceylan Gözü Sardunya'dan bahsedeceğim. Çoğu yerde Canan olarak da bilinen bu sardunya cinsi diğer sardunyalardan farklılıklar gösteriyor. Kısaca bu bitkiyi tanıtacağım. Arkadaşlar bu bitkimiz hemen hemen her toprakta yetişiyor. Sadece toprağın geçirgen olması önemli. Bahçenizde de yetiştirebilirsiniz. Tabii iklim şartları uyuyorsa. Öncelikle toprağına gübre kattığınızda diğer bitkiler nasıl verimliyse bu çiçeğimiz de bir o kadar fazla çiçek açacaktır. İstediğiniz toprakta yetiştirebilirsiniz. Boyu yarım metre 60 santimi geçebiliyor bazı durumlarda. Sulamaya gelince çok aşırı balçık gibi olmayacak şekilde susuzluğa dayanabiliyor. Fakat çiçek döneminde, çiçek açtığı dönemde susuz bırakmamanız gerekiyor. Çok düzenli sulamaktan ziyade dibi kurudukça, kurumaya yakın sulamanız gerekiyor. Özellikle bu çiçeklerimiz erkenci çiçekler arkadaşlar. Yani Mart ayında açmaya başlıyorlar. Ben özellikle bu sene çiçeklerimi, ilk çiçeklerini budadım açmadan tomurcuğa başladığı dönemde ki biraz boy vermesini istiyordum. Şimdi bu tip durumlarda çiçeklerini erken budadığım zaman hem bir sonraki çiçekleri bu süre zarfında bir sonraki çiçeklerin açma süresini geciktirmiş oluyorum. Hem de çiçek açmadığı sürede yeşil aksamına dal bölümüne vermesini sağlıyorum. Yani boyunun uzaması için ilk tomurcuklarını ben topladım, attım. Ve gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Dallarının biraz kalınlaşmasını istedim, boylanmasını istedim. Hemen hemen her yerindeki sonradan çıkan piç denilen o küçük yeşillikleri topladım. Onları da kaldırdım, attım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bunlarda piç kalmadı. Bu şekilde sardunyamın dalının biraz daha kalınlaşıp biraz daha uzamasını istedim. Benim sardunyam şu anda 50 santim civarında. Şimdi arkadaşlar çiçeğimiz aşırı sulanmaları <laughs> sevmiyor, kök çürüğü yapabiliyor. Özellikle en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden biri bu. Güneş ve yarı gölge yerleri çok seviyor. Çiçek açtıktan sonra güneşte çok uzun süre tutarsanız çiçekleri daha erken solma yapıyor tabii ki.
Boyunun uzamasını istiyorsanız arkadaşlar elinizden geldiği kadar yarı gölge bölümlerde tutarsanız o zaman çiçeğe değil boya ve yeşil aksamına yönlenecektir. Çünkü gölgede duran bitkiler güneşte duranlardan daha çok boya veriyorlar ve eğer ki çiçeğinizin daha sağlamlaşmasını da istiyorsanız, daha çok çiçek açmasını da istiyorsanız çiçek açmadan önceki dönemlerde güneşli mekanlarda bulundurun. Balkonda ya da pencere kenarında güneşe yakın, güneş alabileceği yerlerde tutun. Çiçeğimiz bahçede de yetişebiliyor. Dediğim gibi Akdeniz, Ege bölgelerinde bahçede de yetişebiliyor. Ama tabii aşırı kış donlarında zarar görebiliyor. Yani yazın sıcaklardan çok etkilenmiyor. Kışın çok soğuklardan etkilenmiyor. Kısa zamanlı donlardan etkilenmiyor. Ama uzun süreli çok çok yüksek donlardan etkileniyor. Yani -5'e kadar durabiliyor. Tabii siz yine de kışa girmeden önce eğer bahçede tutuyorsanız dibine hayvan gübresi kullanın. Ve çok aşırı 5 derecenin üstüne, -5 derecenin üstüne çıkan donlarda da üzerine naylon örtmeyi ihmal etmeyin. Evinizde yetiştiriyorsanız da kışın balkona almanız yeterli olacaktır. Yaz dönemince çok güzel, çok farklı gördüğünüz gibi çiçekler açıyor. Ve bu çiçeklerimiz şöyle göstereyim ben. Arkadaşlar çok fazla oluyor. Yani bir tepeyi kopardığınızda o tepeden 5 tane farklı yöne doğru sürgün çıkıyor. Şöyle göstereyim ben. Şuralardan gördüğünüz gibi yeni yeni sürgünleri çıkıyor. Şimdi ben bunu öncesinde şöyle kestim. Boya vermesini istiyordum. Şöyle göstereyim. Boya vermesini istediğim için fazla gelen yan dallarını ve diğer dipteki dallarının hemen hemen hepsini budadım. Ve çiçeklerim de gördüğünüz gibi Haziran ayında daha yeni açtılar. Ben özellikle bekledim bu çiçeklerin açmasını. Çok aşırı da çiçeklenme olmadı. Birkaç yerde henüz çiçeklenme var. Sanırım uzun süre devam edecek çiçek açması. Zaten bu çiçeklerimiz çok çok uzun süre çiçeklenebilen Cins, sardunya cinsi biliyorsunuz. Çok uzun süre çiçek açabiliyor. Sadece yapmanız gereken çiçekleri açıp solduktan sonra orayı kırıp atıyorsunuz. O zaten o çiçeğin çıktığı dalın dibinden, yan taraflarından yeni sürgünler veriyor ve eğer ki havalar sıcak giderse ve çok güneş görürse çok çok fazla çiçek açabiliyor. Şimdi ben bir de çoğaltma yönünü göstereceğim. Arkadaşlar dediğim gibi ben dipten çıkan piçlerini kopardım demiştim. Şu şekilde onları 4-5 boğum kalacak şekilde torf ve perlit karışımına diktim. İnşallah köklenecekler. Bu ceylan sardunya biraz zor köklenen bir cins. Yani diğer sardunyalar gibi çok kolay köklenmiyor. Açıkçası ben sarkan sardunyaları ve diğer bodur sardunyaları çok daha rahat köklendiriyorum. Bunlar biraz daha geç kökleniyor. Ama İnşallah köklenecekler. Bunları da diktiğinizde bu şekilde uç çeliği alıp diktiğinizde, yeni sürgünlerden uç çeliği alıp diktiğinizde aşırı sulamıyorsunuz arkadaşlar. Hatta bir kenarda böyle birkaç saat solsun. Ondan sonra toprakla buluşturun. Sadece böyle dibine ıslatacak kadar, 1-2 yemek kaşığı kadar diyeyim ben. Su dökün ve bir kenara bırakın. Güneş görmesin ama aydınlık bir yerde mutlaka köklenecektir. Bir diğer yöntemi daha var. Çiçeklerden tohum alarak çoğaltmak ya da şu dip bölümlerinden arkadaşlar, şuralardan çıkan sürgünlerden yeni diplerini kapatıp orada köklenmesini sağlayıp o şekilde yeni ceylan gözü sardunyalarda üretebilirsiniz. Çiçeğimize kışa girerken gübreleme yaptığınızda kışı rahat geçirecektir. Kışı rahat geçirecektir ve bu yeşillenme olarak bu baharda size geri dönecektir. Dediğim gibi ben bu sene özellikle çiçeklerinde fazla budama yaptım. Boya vermesi için. Çok çok güzel bir bitki ve balkonlarınızda uzun yıllar durabilecek bir bitki. Uzun yıllar durabilecek bir çiçek. Hepinize tavsiye ederim. Kokusu yok ama çiçekleri gerçekten çok güzel. İyi günler.